Selamlar. Avni-Canelo maçının ardından Avni'nin antrenörü Joel Diaz ESPN'e bazı açıklamalarda bulunmuş. Bununla ilgili bazı arkadaşlarımız da videoya yorum yapmış. Joel Diaz'ın ne dediğini merak etmiş. Bunun üzerine bir video yapmaya karar verdik bununla ilgili. Zaten çok uzun bir açıklama yok. Zaten çok uzun açıklama yapacak bir durumda yoktu zaten. Şöyle demiş antrenörü Joel Diaz. İlk roundda Avni'nin biraz ritmini bulmasını bekledim. Defansta daha temkinliydi. İkinci roundda ellerini biraz daha gevşeteceğini, yani biraz daha vurmaya başlayacağını düşündüm demiş ilk round için. Daha çok defansta durduğundan değinmiş. Knockdown'dan sonra 3. roundda Avni tam olarak düzelmedi. Ayağa kalktı, durumu iyi görünüyordu ama bir antrenörün en öncelikli görevlerinden biri de sporcusunu korumaktır dedi Joel Diaz ve şöyle devam etti. Canelo müthiş bir dövüşçü. Gerçek şu ki çok hızlı, çok fazla silah var, çok güvenli ve çok sert vuruyor dedi. Avni yere düştükten sonra ayağa kalktı. Köşeye geldiğinde ona bazı sorular sordum ama bana cevap vermedi. Bayağı yıpranmıştı. Yeni round başlamadan önce ona yine bazı sorular sordum ve yine cevap vermedi. Tamamen artık gitmişti. Kötü bir durumdaydı. Dedim ki devam etmenin bir anlamı yok. Gerçek şu ki Canelo ona zarar verecekti dedi Joel Diaz. Ve şöyle devam ediyor. Antrenörlerin burada büyük bir sorumluluğu var böyle durumlarda. Biliyorum ki Canelo ilerleyen roundlarda daha da açılacaktı. Daha da güçlenecekti. Roundlar ilerledikçe daha da fazla vurmaya başlayacaktı ve Avni yumrukları hissetmeye başlamıştı. Canelo Avni'yi indirdikten sonra Avni daha da düzelmedi. Düzelmeyecekti de ilerleyen roundlarda dedi. Yani şunu demek istiyor. Canelo gitgide daha da açılacaktı. Çünkü ilk roundlar daha birbirlerini tanıma roundları oldu biliyorsunuz. İkinci roundda, üçüncü roundda daha da aktivitesini arttırdı. İlerleyen roundlarda daha da güçlenecekti, daha da yüklenecekti derken Avni zaten benim sorularıma cevap vermiyordu. Donuk bir durumdaydı. Onun açıkçası anladığım kadarıyla Joel Diaz Avni'nin biraz sağlığından endişe ederek maçı burada durdurma kararı almış. Bu şekilde ESPN'e kısa bir açıklamada bulunmuş. Artık ilerleyen süreçte Joel Diaz'la mı devam eder Avni ya da Avni artık nasıl bir kariyer planı yapar bilemiyoruz. Ahmet Öner'in bazı yeni açıklamaları oldu. Boxing Scene'in haberine göre Ahmet Öner şöyle demiş. Canelo Mike Tyson'dan daha iyi. Maç bitti. Sonuçlarla yüzleşmek zorundayız. İnsanlar üzgün anlıyorum. Ama geçmişte bu tür sonuçlar oldu. Michael Spinks bir roundda Mike Tyson'a yenildi. Max Schmeling bir roundda Joe Louis'e yenildi. Canelo çok iyi. O bir süperstar. Canelo ve ekibi harika profesyoneller. Onlarla çalışmak bir onurdu. Siklette kimsenin Canelo'yu yenebileceğini sanmıyorum dedi Ahmet Öner. Daha büyük olsaydı Anthony Joshua'yı bile yenebilirdi. O bir canavar. Üçüncü roundda Avni'yi indirdi. Joel Diaz ile sorularına tepki vermediğini gördüm. Maçı bitirmeye karar verdik. Canelo farklı bir ligde. Avni, Chris Eubank'e karşı büyük bir sahnede savaştı ve kaybetti. Daha önce PBC'de Anthony Dirrell ile 10.000 kişinin önünde dövüştü. O gece ünvanı kazanmak için dövüştü ama insan hatası nedeniyle ünvanı alamadı.
Toparlamak için yeni bir maça ihtiyacı vardı ama Covid-19 nedeniyle bunu yapamadık. Ameliyattan sonra doktorlar ona 1 Kasım'da antrenman yapabileceğini söyledi. Mükemmeldi, ağırlık kaldırıyordu, mazeret yoktu. Canelo'nun Golden Boy ile sorunları düzeldi. Callum Smith maçı oldu. Ancak WBC Dirrell'in başına gelenlerden sonra Avni bir numarada tuttu. Bence WBC her şeyi çok adil yaptı ve bize bu büyük fırsatı verdi. İnsanlar çok çabuk unutuyorlar. Herkesin hayatta sorunları vardır. Avni Dirrell ile karşılaştığında ünvanı çalındı. Biz sonucu protesto ettik. WBC protestomuzu kabul etti. Sonra Benavidez Dirrell'i yendi. Ardından Covid-19 geldi dedi Ahmet Öner ve şöyle devam etti. Canelo çok güçlü. Sadece bir Canelo var. Dirrell, Billy Joe Saunders'ı koyun. Hepsi Canelo tarafından mağlup edilecek dedi. Mike Tyson'dan daha iyi, daha sağlam. Küçük boksörler asla kaybetmez. Avni'ye gelince kendisinin şüphelerin üstesinden gelip gelemeyeceğini sorması ve onları unutması gerekiyor. Devam etmek isterse desteğim onunla. Hala dünya şampiyonu olabileceğini düşünüyorum ama Canelo'ya karşı değil. En iyisine kaybettik. Belki 160 pound'da dövüşebilir. Ona depresyona girmemesini ve kendine inanmasını söyledim. En iyiye kaybettiğinizde yapabileceğimiz bir şey yoktur dedi Ahmet Öner. Bakalım artık Ahmet Öner'in nasıl bir kariyer planı düşünüyor Avni ile ilgili ya da Avni'nin nasıl bir kariyer planı var. İlerleyen günlerde göreceğiz. Yeni maç olur mu, ne yapacak bilemiyoruz. Yeni haberler çıktıkça görüşmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Görüşmek üzere.